Bütün bu büyüklüğü görüp de Allah bizi neden muhatap alsın ki diyen kardeşim, bu büyüklüğü ihata senin aklın yapmadı mı? Senin aklın kavramaya çalışmıyor mu? Nice şeyler var, ben burada size anlatamadım. Dolayısıyla sayfalarca okursunuz, hayatınızı verirsiniz de bu meselelerin binde birini kavrayamayacak durumda oluruz. Bunları insanlar keşfetti. Bunları insanlar ortaya çıkardı. İşte o insan aklına hayranım diyor Einstein. O zaman sen bu aklı bana veren Allah Azze ve Celle'nin beni neden muhatap alıyor şeklindeki o sözünden vazgeçecek, Allah Azze ve Celle'ye itaat edeceksin kardeşim. Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Evet kıymetli kardeşlerim, özellikle son zamanlarda bir arada bulunduğumuz kardeşlerimizin, gençlerimizin, ailelerini tanıdığımız, kendilerini bildiğimiz arkadaşlarımızın özellikle bugün internet çağı, teknoloji çağı, globalleşen dünyada bilgiye çok rahat ulaşma döneminde internetten araştırıp işte astrofiziğe dair diyelim bir takım malumatlara ulaştıktan sonra işte evrende milyarlarca yıldız var, trilyonlarca yıldız var, milyarlarca galaksiler var. Bütün bunların arasında biz o milyarlarca, trilyonlarca galaksilerin, yıldızların arasında işte bir Samanyolu galaksisi, milyarlarca galaksi, bir tane yıldız ki dünya, onun içinde ki onlar yok hükmünde, o kadar büyüklük. Yani işte kainatın 92 milyar ışık yılı çapının olduğunu varsayıyorlar. Tabii bunlar da çok net bilgiler değil ama varsayımlar üzerinden konuşuyorlar. İhata etmek henüz mümkün değil. İnsan aklının ihata etmeye çalışması söz konusu. İhata etmesi söz konusu değil. Buna çalışıyor en azından. Hakikaten insan aklının da burada ne büyük bir akıl olduğunu anlıyoruz. Çünkü kainat hakikaten çok büyük. Allah Azze ve Celle daima bundan dolayı sema ve arza atıfta bulunuyor kardeşlerim. Dolayısıyla bu kardeşlerimiz bu büyüklüğe hayran kalıyorlar. Bu büyüklüğü görünce adeta kendi küçüklüklerinin farkına varıyorlar ve ister istemez belki Müslüman kardeşlerimiz bunlar, evet ateistlerden de etkilenmiş olabilirler. Bir takım sosyal platformlarda yazılan çizilenleri gördüklerinden de soruyor olabilirler. Kötü niyetle, iyi niyetle bunlar soruluyor olabilir ama bildiğimiz kardeşlerimiz kainat bu kadar büyük, evren bu kadar büyük de Allah bizi neden muhatap almış? Veya muhatap aldı da bizim yaptığımız bir yanlışı önemseyip bizi neden cezalandıracak ya da bizi neden mükafatlandıracak şeklinde Bunu anlamlandıramıyoruz diye soru sorduklarını görüyoruz. Zaten bu sorular soruluyor ama bizzat ben de buna muhatap olduğum için meseleyi biraz konuşmak, hasbihal etmek istedim sizinle. Kardeşlerimiz tabii ki dediğim gibi internet çağında bütün bilgilere ulaşabiliyor. Ulaştıkları bilgilerin internet üzerinde okuduklarının asıl kesin bilgi olduğunu söylemiyorum. Belki onlar da onu iddia etmiyordur ama genel olarak, müşterek nokta olarak hakikaten evren büyük kardeşlerim. Hakikaten. Benim de en fazla dikkatimi çeken fizik okuduğumuz yıllarda kozmolojiydi. Yani evren bilimiydi. Evrende olan olaylar, işte kara deliklerden bahsediyorlar. Uzaklıklar ki rakamlar ifade edemiyor. Artık ışık yılı diyorsunuz. Bütün bunlara baktığımız zaman bir sonsuzluk gibi görülüyor. Zaten kardeşlerimiz de bunu çok anlamlandıramıyor veya işte insanoğlunun aklı o sonsuzluğu adeta kavrayamadığından belki de böyle bir çare kalıyor. Kardeşlerim, dünyada ve bütün evrende yıldızlar, milyarlarca, trilyonlarca, 2 trilyon yıldız var diyorlar galaksilerde. Dolayısıyla şimdi bunların içinde dünya gibi yaşamın olduğu başka bir yer en azından şu ana kadar bilmiyoruz. Ve insan var sadece. Şimdi insanoğlu bütün bu sonsuz gibi gördüğü şeylerde en azından aklını kullanarak belli seviyeye getirmiş. Bakınız kardeşlerim, bundan önce bilim adamları, bilim insanları hiçbirisi evrenin sonu var, başı var meselesine girmiyorlardı. Bu felsefenin işi deyip geçiştiriyorlardı. Hiçbir bilim adamı belki son 100 yıla kadar, 200 yıla kadar bunu konuşmadılar. Evrenin başının sonunun olup olmaması, ezeli ebedi olup olmaması bizim ilgi alanımızda değil. Bilakis evren sonsuzdur şeklinde görüş öne sürdüler. Yani bu durağan evren teorisi gibi şeyler vardı mesela 1900'lere kadar. Durağan evren teorisi. Bunları evrene dair, kozmolojiye dair okuduğunuzda görürsünüz. Bunlar yani adeta yıldızlar oluşuyor, evren oluşuyor. Oluşmuş içindeki yıldızlar, göktaşları. Sonra zaman sonra bunlar nebula oluyor ki toz bulutları, gaz bulutları diyoruz. Gökyüzünde bunlar oluşuyor. Tekrar böyle bir yoğunlaşma ile yeni bir yıldız takımı, yıldız kümesi, işte galaksiler oluşuyor gibi böyle açıkladılar yıllarca. Yıllarca bunu böyle açıklayıp 1900'lere geldiklerinde aslında orada Georges Lemaitre var mesela. Böyle birisi 1920'lerde artık o Big Bang denilen, belki bugün bizim de Kur'an-ı Hakim'in acaba bir ayeti var. Evelem yerallezine keferu enne semavati vel arda kâneta ratka fefeteknâhuma ve cealnâ minel mâi kulle şeyin hay efelâ yu'minun. Bu ayetin de acaba delaleti bu teori midir? Ki biz şunu özellikle söyleyelim. Kur'an-ı Hakim'in bir ayetini bilimin bulmuş olduğu ve henüz hala Big Bang için bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Hala kesin olarak varlığı sağlanmış bir kanun haline gelmiş bir şey değildir.
Hipotez teori çapında bir şeydir. Dolayısıyla şimdi teoride bunu destekleyen argümanlar var. Bakın 1920'lerde Lemaitre buna işaret etti. Daha sonrasında Edwin Powell Hubble denilen birisi, o yine astrofizikçi Amerikalı, o ise evrenin genişlediğine işaret etti. Evrenin genişlemesi de Big Bang'i adeta doğruladı ve bunu doğrulayan birçok argümanlar öne sürüldü. Evet, böyle bir teori söz konusu ama bu şu demek değildir. 100 yıl, 300 yıl önce evrenin durağan olduğunu söyleyen kimi bilim insanlarına karşı Kur'an'dan bir ayet getireceğiz. O çürütülecek. 1960'larda kardeşlerim Arno Penzias ve Robert Wilson denilen iki astrofizikçi, aslında radyo astronom bunlar. Onlar da bu meselede kendi radyo dalgalarına dair bir takım çalışmalar yapınca o kozmik radyasyon diye, kozmik arka plan radyasyonu diye bir şey keşfediyorlar. Aslında bunu okuduğunuzda bununla ilgili o ifadeleri kardeşlerim kazara, yanlışlıkla aslında buluyorlar. Sonra onlara Nobel ödülü veriliyor 10 yıl sonra. Şimdi onlara baktığımız zaman onlar da evrenin Big Bang olduysa eğer, böyle büyük bir patlama olduysa mutlaka arka planda bir tesiri olmuştur. Bıraktığı bir iz, bir emare olmuştur şeklindeki bir varsayımla gerçekten de kozmik arka plan radyasyonu diye bir şey keşfediyorlar. Dolayısıyla baktığımız zaman kardeşlerim bu da o argümanlardan birisidir. Big Bang'i sağlayan argümanlardan birisidir. O zaman biz artık 1920'lerde başlayan bu teori bir anlamda bugüne kadar hep desteklenerek gelmiş. Yine şöyle söylemiyoruz. Yani mutlak olarak kesin budur doğru, başka doğru yoktur. İşte Kur'an ayeti evelem yarallezine keferu enne semavati vel arda kânetâ ratka fefeteknâhuma. Sema ve arz böyle bitişikti, yapışıktı, biz onları ayırdık buyuran Allah Azze ve Celle Big Bang'e işaret ediyor. Kesin böyledir demiyoruz. Ama bakınız bunların anlattığına uyuyor. Edwin Powell Hubble 1929'da o Hubble teorisini yazınca, onu makale olarak söyleyince kardeşlerim, evrenin genişlediğini, öyle teleskoplarla bakıldı ki evrene galaksiler birbirlerinden uzaklaşıyor. Adeta bir balon gibi şişirilmiş. Adeta şişmeye de devam ediyor. Böyle olunca evrenin genişlediğini söylediler. Evet, biz bugün işte ve semâe beneynâhe bi eydin ve innâ lemûsi'un vel arda feraşnâha feni'mel mahidun ayetini okuyunca, bakınca bu ayete, bu da bunu söyleyince bak buna işaret var diyoruz. Ama hiçbir zaman asıl bilimdir, Kur'an onu sağlar şeklinde değil, asıl kıstasımız Kur'an'dır, böyle bakacağız. Zaten ilmi tefsirlerin, bilimsel tefsirlerin zaman zaman düştüğü sıkıntı da yanlış da budur kardeşlerim. Bundan dolayı Zaman sonra Big Bang'i de çürütebilirler. Şu anda kesin doğruluğunu ya da yanlışlığını sağlayamıyorlar. Fakat ileride böyle bir durum olduğu zaman biz meselenin Kur'an'da o zaman Kur'an bunu destekliyordu, o zaman Kur'an ayeti de tarih oldu haşa, böyle demek zorunda bırakırlar bizi. Bundan dolayı biz bunu özellikle söylüyoruz. Şimdi kardeşlerim, bu bahsettiğim meseleleri o kadar fazla açarız ki neler var. Yani emin olun okuduğunuz zaman hayretleriniz bile yetersiz kalıyor. Yani büyüklüklerini anlatmaya rakamların yetmediği, artık farklı bir boyuta geçildiğini görüyorsunuz. Kuantumun getirdikleri, 1900'lerden sonra özellikle de modern fiziğin, işte özel görelilikler, Einstein'ın yaptıkları, bunların bir takım öne sürdüklerine baktığımız zaman hakikaten hayreti mucip şeyler ve büyüklüğü artık kavramakta zorlanıyorsunuz. Fakat burada şu ortaya çıktı. Durağan evren teorisinde nasıl ki evren sonsuzdu diye iddia vardı. Big Bang'le birlikte ve bugün onu sağlayan argümanlarla birlikte diyorlar ki evrenin bir başlangıcı vardır. Ve bugün fizik de artık metafiziğe geçiyor adeta. Evrenin bir başlangıcı var, o zamana kadar biliyoruz. Onun öncesini bilmiyoruz. Yani bu şu demektir kardeşlerim, net ifadesiyle Big Bang'den önce varlık yoktu. Ne zaman vardı, ne enerji vardı, ne madde vardı, ne elektronlar, protonlar, nötron, hiçbir şey yoktu. Birdenbire öyle bir patlama oldu. Fefetaknahuma diyoruz ya. Allah Azze ve Celle alemi yarattı. Evreni yarattı. Dolayısıyla birdenbire her şey varlık alemine geçti. Yoktan var etme bu demektir. Bugün enerjinin yoktan var edildiğini konuşuyor fizik. Evet, bir insan, bir cisim, müşahhas olarak gördüğümüz böyle bardak, bunlar birden yoktan var edilmez anlayışına sahip fizik. Bugün ne diyorlar? Enerji yoktan var edilebilir, yoktan ortaya çıkabiliri konuşmaya başladık. O halde biz diyoruz ki sonsuzluk diye bir şey yok evrende. Sonu var ama aklımız henüz kavramaya yetmedi. İşte ben kardeşlerimize, kötü niyetli olan ateist arkadaşlara da söylüyorum. İyi niyetli olan Müslüman kardeşlerimize de özellikle buradan söylüyorum. Diyorum ki bakın Einstein ne demiş biliyor musunuz kardeşlerim? Ben evrenin şu sonsuz gibi gördüğümüz ama Hubble'ın denkleminden sonra Einstein diyor ki evet anladık ki evrenin bir sonu varmış, evrenin bir başlangıcı varmış diyor. Dolayısıyla buradan aslında hudus delili çıkıyor. Başlangıcı var, sonu da olacak diye. Bunu anlıyorlar. 1000 yıl önce Kindi demişti zaten Müslüman astrofizikçilerden. Kindi bunu zaten 1000-1200 yıl önce söylemişti kardeşlerim. Dolayısıyla bu soruyu soran Allah bizi mi muhatap alacak diyen kardeşim, Allah Azze ve Celle'nin bu yaratmış olduğu evrene bir kafir olarak ya da iman etmeyen, Allah Azze ve Celle'yi kabul etmeyenler, bunları gördükten sonra kabul edenler, sonu varmış, başlangıcı varmış diyenler ya da bunlar gibi düşünenlerden, mesela Einstein diyor ki kardeşlerim, ben şu sonsuz gibi algılanan Ama başının ve sonunun artık olacağına kanaat getirdiğim şu kocaman evrene değil, onu kavramaya çalışan insan aklına hayranım diye ifadesi var. İşte o akıl şimdi yaşıyor etrafımızda. Sinek yaşıyor, inek yaşıyor, böcek yaşıyor, her türlü hayvan var, her türlü canlıyı görüyorsunuz. Ama kainatın bu büyüklüğünü sadece sen anlayabiliyorsun. Kavramaya çalışıyorsun, gayret ediyorsun. Bakın ne bilgileri var. Senin klavye başında araştırmış olduğun ve bulmuş olduğun o bilgileri oraya yazanlar insanlar kardeşlerim. Senin benim gibi insan o aklı Allah Azze ve Celle bana sana verdiyse seni beni muhatap alıyor demektir. Böyle bakınca diyorsun ki ha, demek ki bu Aristo'nun dediği gibi o deist anlayış yarattı bıraktı. Hayır, bu aklı verdiyse bırakmayacak kardeşlerim. Yani Allah Azze ve Celle varsa bizi neden muhatap alsın? Yoktur da bizi neden muhatap alsın? Bunu ateistler söylüyor. Ama artık Müslüman kardeşlerimiz de iyi niyetli de olabilir. Artık bu soruyu sorar oldular. Fakat ben onlara diyorum ki bütün bu büyüklüğü biz bir aslandan, biz bir inekten, biz bir sinekten mi öğrendik? Hayır, bütün bu bilgiler insanoğlundan öğrendik. 1400 yıl önce Kur'an-ı Hakim bunlara işaret etti. Allah Azze ve Celle kainatı yarattığından bahsediyor. Ve Edwin Powell Hubble genişlediğini söyleyince baktık ki Kur'an-ı Hakim'de bir genişleme ile ilgili ayet-i kerime var. İlla ona işaret ediyor anlamında demiyorum. İki gün sonra Edwin denklemini çökerttikleri zaman Kur'an çökmez Allah'ın izniyle. Fakat Kur'an-ı Hakim bir hakikati işaret ediyor ki ve semâ beneynaha bi eydin. Biz onu kudretimizle oturtturduk. Kudretimizle kurduk semayı. Ve inna lemusiun. Ve onu genişleticiler de bizleriz. Ve onu genişletiyoruz. Semanın genişlediğini Allah Azze ve Celle ya da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 1400 yıl önce haber verdi. Madem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bunu Allah haber vermedi, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam nereden alacak bunu? Bu ayet bile bugün insafla bakan için, insaflı bakan bir astrofizikçi, astrofizik, astronom, bir fizikçi için kardeşlerim iman sebebidir Allah Teala'nın izniyle. Çünkü Kur'an Hakim 1400 yıl önce bir peygamber bunu söylüyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Onun peygamberliğine de o kitabın ilahi bir kitap oluşuna da en büyük delillerden birisidir. Yıllar sonra daha büyük hakikatler bulununca Kur'an daha iyi anlaşılacak. 100 yıl önce bunları bilmeyince bunları çok net oturtamıyorduk zihnimize. Çünkü maalesef Müslümanlar da pozitivist bir anlayışa sahip oldu. Bilimde, bir laboratuvarda bilimsel olarak açıklanmayan bir şeye inanasımız gelmeyecek kıvama getirdiler maalesef bizi. Dolayısıyla kardeşlerim, bizim yani Müslüman olarak pozitivistten farkımız Allah Azze ve Celle'ye ve peygamberlerine iman etmektir. Kur'an hakimi asıl görmektir. Diğer meseleler Onu açıklamak için insanoğlunun bir takım çalışmalarıdır şeklinde anlamalıyız. Bütün bu büyüklüğü görüp de Allah bizi neden muhatap alsın ki diyen kardeşim, bu büyüklüğü ihata senin aklın yapmadı mı? Senin aklın kavramaya çalışmıyor mu? Nice şeyler var, ben burada size anlatamadım. 3-5 dakikada anca toparlayabileceğim şekilde konuşmaya çalıştım. Dolayısıyla sayfalarca okursunuz, hayatınızı verirsiniz de bu meselelerin binde birini kavrayamayacak durumda oluruz. Bunları insanlar keşfetti. Bunları insanlar ortaya çıkardı. İşte o insan aklına hayranım diyor Einstein. O zaman sen bu aklı bana veren Allah Azze ve Celle'nin beni neden muhatap alıyor şeklindeki o sözünden vazgeçecek, Allah Azze ve Celle'ye itaat edeceksin kardeşim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Estağfirullah ve etubu ileyh.